Dünyanın en soğuk, en izole ve en gizemli kıtası Antarktika, yüzyıllardır hem bilim insanlarını hem de macera perestleri büyülemiştir. Bilinenlere göre bu devasa buzul kıta sadece aşırı soğuk hava, devasa buz tabakaları ve nadir görülen hayvan türlerine ev sahipliği yapıyor. Ancak bazı teorisyenler ve tarihçiler Antarktika'nın buzullarının ardında tamamen farklı bir dünyanın gizleniyor olabileceğini öne sürüyor. Peki bu ne kadar gerçekçi? Antarktika gerçekten de insanlığın şimdiye kadar keşfetmediği sırları mı saklıyor? Antarktika ile ilgili gizemli hikayeler yirminci yüzyılın ortalarında ortaya çıkmaya başladı. Özellikle Amiral Richard E. Byrd'ün bin dokuz yüz kırk yedi yılında yaptığı Operation High Jump operasyonu bu tartışmaların merkezinde yer alıyor. Byrd, Antarktika'ya yaptığı bir keşif uçuşu sırasında buzulların ötesinde sıcak, yeşil bir bölge gördüğünü iddia etti. Byrd'ün bu iddiası bilimsel açıdan doğrulanmamış olmasına rağmen birçok komplo teorisine yol açtı. Kimilerine göre bu bölge, Antarktika'nın altında gizlenmiş büyük ve gelişmiş bir uygarlığın işaretiydi. yirminci yüzyılda gelişen boş dünya teorisi de Antarktika'nın gizemli yönüne katkıda bulundu. Bu teoriye göre dünya içi boş ve kutuplarda giriş noktaları bulunan büyük yeraltı dünyaları barındırıyor. Antarktika'nın bu dünyalardan birine açılan kapı olduğu iddia edildi. Bu düşünce Nazi Almanyası'nın da ilgisini çekmiş ve bazı iddialara göre Nazi liderleri bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında Antarktika'ya keşifler düzenleyerek bu bölgede gizli üsler inşa etmeye çalışmışlardır. Nazi Almanyası'nın Antarktika'da bir üs kurduğu ve oradan daha gelişmiş bir teknoloji geliştirdiği yönündeki iddialar yıllarca popüler kültürde yerini korumuştur. Bilim insanlarının Antarktika'ya olan ilgisi ise büyük oranda bu kıtanın altında yatan bilinmeyenlerden kaynaklanıyor. Son yıllarda yapılan araştırmalar, Antarktika'nın buzulları altında devasa mağara sistemleri ve milyonlarca yıldır dış dünyadan izole kalmış büyük su kütleleri olduğunu ortaya çıkardı. En dikkat çekici olanı Vostok Gölü'dür. Bu göl dört kilometre kalınlığındaki bir buzulun altında yer alıyor ve on beş milyon yıldan uzun bir süredir dünya atmosferinden izole. Bilim insanları Vostok Gölü gibi yerlerde tamamen yeni mikroorganizma türleri bulmayı umuyorlar. Bu, şu ana kadar keşfedilmemiş yaşam formlarının Antarktika'nın altında var olabileceği anlamına geliyor. Antarktika'nın buzullarının altındaki bu mağara ve göllerin daha büyük ve karmaşık bir ekosistem barındırıp barındırmadığı hala bilinmiyor. Ancak bu gizemli yapılar, Antarktika'nın buzullarının ardında saklanan dünya teorilerini destekleyen önemli bilimsel bulgular olarak öne çıkıyor.
Bilimsel araştırmalar devam ederken komplo teorisyenleri Antarktika ile ilgili daha ilginç hikayeler üretmeye devam ediyor. Bazılarına göre Antarktika'nın altında sadece yeni mikroorganizmalar değil, aynı zamanda ileri bir uygarlık da saklanıyor. Bu teorilere göre bu uygarlıklar binlerce yıl önce Antarktika'nın yüzeyindeydi, ancak iklim değişiklikleri ve buzulların oluşması nedeniyle yer altına sığındılar. Hatta bazı teorisyenler bu uygarlığın teknolojik olarak insanlardan çok daha ileri olduğunu ve dünya dışı varlıklarla temasta olduklarını iddia ediyorlar. Bir diğer ilginç komplo teorisi ise Antarktika'daki gizli askeri üsler üzerine odaklanıyor. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında Nazi Almanyası'nın Antarktika'da gizli bir üs kurduğu ve oradan gelişmiş silahlar ve teknolojiler üzerinde çalışmalar yaptığı öne sürülüyor. Bu üssün savaşın ardından kaybolan Nazi subayları tarafından yönetildiği ve Soğuk Savaş döneminde A B D ve Sovyetler Birliği'nin bile bu üsse erişim sağlamak için gizli operasyonlar düzenlediği iddia ediliyor. Antarktika'nın buzullarının altında ne olduğuna dair spekülasyonlar ve teoriler devam ederken, bilim dünyası bu kıtayı daha yakından incelemeye devam ediyor. Yeni teknolojiler ve uydu görüntüleme sistemleri sayesinde Antarktika'nın daha önce hiç görülmemiş bölgeleri araştırılabiliyor. Bilim insanları özellikle buz tabakalarının altında bulunan devasa mağara sistemlerini ve izole su kütlelerini keşfetmeye yönelik çalışmalar yapıyor. Bu keşiflerin bir gün Antarktika'nın altındaki dünya hakkında kesin bir yanıt vermesi mümkün. Ancak şu an için buzulların ardındaki sırlar hem bilimsel araştırmalara hem de insan hayal gücüne ilham vermeye devam ediyor. Antarktika'nın soğuk ve uzak diyarlardaki gizemleri bir gün belki de dünyanın tarihini yeniden yazmamıza neden olabilir. Sizce Antarktika'nın buzlarının altında ne olabilir? Bu teoriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Belki de bilim henüz keşfetmediğimiz sırları ortaya çıkaracak. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Sizce başka bir dünya mümkün mü? Yoksa bu tamamen bir komplo mu? Farklı teorilere inananlardan mısınız? Yoksa bilimsel gerçeklerden mi yanasınız? Tartışmaya katılın, fikirlerinizi ve merak ettiklerinizi paylaşın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece Antarktika ve daha fazlası hakkında yeni videolarımızı kaçırmazsınız. Bu videoyu beğendiyseniz daha fazla tarih, evren ve gizem dolu içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Sizin düşünceleriniz bizim için çok değerli. Gelecekte görmek istediğiniz konuları da yazabilirsiniz.